Ne senin adın çocuk, söyle bakalım. Sabahtan Fatih işin ne dükkanda benim dükkanımda?
Sabah erken geldi, saatlerde geldim iş yerine. Açtım. Ee, karanlık olduğu için elektrik düğmesine yanaştım. Tam elektrik düğmesinin dibinde bir e, kartonun içinden baktım böyle e, bir kuş. E, korktum tabii, ürktüm birazcık. E, panikledim. Ondan sonra baktım uçamıyor. Aldım elime bir inceledim. Değişik bir kuş. İlk defa gördüm. Ördekgillerden belli ki. E, sonra e, sabah dedim ki bırakayım gitsin dedim. Hani bir belli ki korkmuş bir şeylerden sığındı. Ondan sonra e, uçamadı. Geri e, bir tur attı büfenin etrafını. Geri dükkana geldi. Ben de e, kafesini böyle bir kutunun içine bıraktım. Yem verdim. Hani su verdim, içmedi. Elimi falan da kakaladı ama zarar vermiyordu. Böyle masaj gibi geliyordu. O yüzden e, sonra ekmek verdim. Sonra fıstık falan verdim. Ne yediğini bilmediğim için. Sonra balık yemi verdim. Hani et türünden, her türden yem verdim. Hiçbirini yemedi. Korkmuştu hayvan belli. Sonra e, bizim bir abimiz var. O geldi, kuşlardan anlıyordu. Dedi ki bu e, denizlerde, hani gölde falan yaşadığını söyledi. Bırakalım dedi. E, ve bıraktık. E, ve sağlıklıydı, yani hiçbir sorunu da yoktu. Sağlık durumu çok iyiydi ve e, gönderdik denize. Şu an nerede bilmiyorum, özgürlüğüne kavuşturduk.